Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde cappuccino yapımını göstereceğim. Filtre kahvemizi kahve makinemize süzüyoruz. Fincana koyuyoruz. Sütümüz var. Sütümüz sıcak olacak. Kaynamış olacak yani. Bu böyle bir makinem var. İşte krema kıvamına gelecek şekilde çırpıyoruz. Krema kıvamına gelen sütümüzü şimdi yavaş yavaş kahvemizin içine koyuyoruz. Şimdi cappuccino'muz hazır. Bunu rahatlıkla içebiliriz. Afiyetle. Şimdi ben artık kaşıkla tadına bakacağım. Mis gibi. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmuyoruz.